Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki Zoom veya E B A üzerinden oynayabileceğimiz üç tane oyun videosunu izleyip bu videoyu merak edenler hoş geldiniz. İzlemeyenler için şu köşeye bir link bırakacağım. Ona tıklayıp o videoyu da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün E B A veya Zoom üzerinden oynayabileceğimiz dört tane oyun önerisinde bulunacağım. Umarım öğrencilerinizle birlikte zevkli, eğlenceli ve verimli vakit geçirirsiniz bu oyunları oynayarak. İsterseniz lafı uzatmadan hemen oyunlara geçelim. Evet, birinci oyunumuzun ismi Ben Kimim? Hepinizin bildiği, daha önce oynadığı bu oyunu E B A veya Zoom üzerinden nasıl oynayacağız? Kısaca hemen anlatayım isterseniz. Öğrencilerimizi sınıf mevcuduna göre ikişerli gruplara ayırın ve bütün herkesin mikrofonlarını kapalı tutmasını sağlayın. Oynayacak olan iki öğrenci mikrofonlarını açtıktan sonra size hazırladığım videonun ilk görselini öğrencilerden bir tanesine göstereceksiniz. Bir diğeri bu sırada sırtını ekrana dönmüş ve mümkünse gözlerini kapatmış olacak. Görsel geçtikten sonra ben kimim resmi geldiğinde öğrencinin sorularla bu şahsın kim olduğunu tahmin etmeye çalışması sağlanır. Sorulara verebileceğimiz yanıtlar sadece evet ve hayırdır. Öğrenci sorduğu sorulara aldığı cevaplar doğrultusunda bu kişinin kim olduğunu tahmin etmeye çalışır. İsterseniz ekran başında bu oyunu bir izleyelim hep birlikte. Gözünü kapattın mı?
Evet.
Tamam. Evet. Herkes şimdi ekrana bakıyor. Şimdi yeni kişimiz ben kimimle yeni kişimiz geliyor. Oğuzhan'ın gözleri kapalı. Evet. Gördünüz.
Biliyorum hocam bunu.
Tamam. Evet, dönebilirsin artık. Evet, buyurun, süreniz başladı.
Bu, e, bu bir insan mı?
Evet.
Bir ünlü mü?
Ee, evet.
Benim gibi bir YouTuber mı?
Hayır.
Müzisyen mi?
Hayır.
Televizyona hiç çıktı mı?
Evet.
Bir dizide oynadı değil mi?
Ee, hocam bir dizide oynadı mı bilmiyorum.
Hayır, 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 hayır.
Türk mü?
Hayır.
Saçı sarı mı?
Hayır.
Siyah o zaman.
Süren azalıyor.
Hmm.
Bilemez, bilemezseniz eğleneceksiniz ona göre.
Ay!
Evet, süremiz bitti maalesef.
Ya.
Evet, kimdi hemen
Ne öğretmenim?
Hocam.
gösteriyorum. Evet, Muhammed Ali'ydi.
Tamam ben.
Evet, geliyor yeni kişi, bakalım kim?
İkinci oyunumuzun ismi Farkları Bul. Yine sizin için hazırladığım videoyu aşağıdaki linke tıklayarak indirebilirsiniz. Oyuna başlamadan önce sınıf mevcudumuza göre öğrencilerimizi ikişerli gruplar halinde gruplandırıp oyunumuzu oynatabiliriz. Rakip olan öğrencilerden farkları daha fazla bulup ekran üzerinden işaretleyen öğrenci bir üst tura geçer. Ve böylelikle en üst tura geçen öğrenciler arasında yarışma yapılır ve o günün birincisi bulunur. Üçüncü oyunumuzun ismi Kabak Oyunu. Evet, sınıflarımızda oynattığımız klasik kabak oyununu E B A veya Zoom üzerinden nasıl oynatacağız? Gelin hep birlikte buna bakalım. Evet arkadaşlar, sınıf mevcudumuza göre eğer sınıf mevcudunuzda öğrenci sayısı fazla ise sınıfı ikiye bölün ve bunu iki grup halinde oynatın. Eğer öğrenci sayınız on beşi geçmiyorsa on beş kişiyle bu oyunu çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Öncelikle bütün öğrencilere bir numara veriniz. birden on beşe kadar numaralandırın onları ve numaralarını unutmamalarını söyleyin. Ardından öğretmenin söyleyeceği şu cümleyle oyun başlar. Pazara gittim, üç kabak aldım. üç numaralı öğrenci şu cevabı vermelidir. üç kabak olmaz. Öğretmen, peki kaç kabak olur? Öğrenci, yedi kabak olur. yedi numaralı öğrenci şu cevabı verir. yedi kabak olmaz. üç numaralı öğrenci, kaç kabak olur? yedi numaralı öğrenci, beş kabak olur. Eğer öğrencilerden bir tanesi bu cümleler dışında başka bir cümle söylerse veya şaşırırsa, evelerse, gevelerse kelimeyi, cümleyi maalesef oyundan çıkar ve kamerasını kapatmak zorunda kalır. Kalan öğrencilerle oyuna devam edilir. Eğer çıkan öğrencinin rakamı başka bir öğrenci tarafından yanlışlıkla söylenirse o rakamdaki öğrenci oyunda olmadığı için maalesef o da elenir. En son kalan öğrenci oyunu kazanır. Gelin hep birlikte bir izleyelim isterseniz. Evet. Devam ediyoruz. Pazara gittim, dört kabak aldım.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On bir kabak olur.
On bir kabak olmaz.
Ya kaç olur?
Hayır, ya kaç kabak olur diyecektin Neslihan.
Maalesef Neslihan aramızdan ayrıldı.
Kaç? Beş mi hocam?
Neslihan kaçtın sen?
Beş.
Beş de ayrıldı aramızdan. Evet. Devam ediyorum. Pazara gittim, iki kabak aldım.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Evet. Dokuz kabak olur.
Dokuz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On kabak olur.
On kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur. Beş
Beş maalesef yoktu Mümtaz. Ya! <laughs> Mümtaz sen kaçtın?
Ondum öğretmenim, on.
On da gitti, on da gitti. Not alın hemen. Kabak oyunumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Geçelim dördüncü oyunumuza. Evet arkadaşlar, dördüncü oyunumuzun ismi Çizerek Anlat. Bunun için gerekli olan bir çizim kağıdı ve bir tane keçeli kalem. Niye keçeli kalem? Çünkü kameraya gösterdiğimizde e, resmin daha belirgin olması açısından, anlaşılması açısından keçeli kalem kullanmayı tercih ediniz. Şimdi yine öğrencilerimizi ikişerli gruplar halinde ayırdık ve e, size hazırladığım özel kartları yine aşağıya bırakacağım linkten indirebilirsiniz. Ben beden eğitimi öğretmeni arkadaşlarım için hazırlık yaptım. Diğer branştaki arkadaşlarımız kendi branşlarına yönelik kişileri, şahsiyetleri veya e, araçları, gereçleri çizmelerini isteyebilirler. Bunu nasıl yapacağız? Hemen kısaca anlatayım. Öğrencilerimizin bir tanesi yine ekrana sırtını dönecek ve ekrana yansıttığımız resmi göremeyecek. Diğer arkadaşımız resmi çizerek karttaki olayın ne olduğunu ona anlatmaya çalışacak. İsterseniz bir deneyelim. Mesela ben tenis kartını yansıtmış olayım. Böylelikle tenis oynayan birini çizmem lazım. <laughs> Biraz balon gibi oldu ama şöyle göstereyim. <laughs> En az bunun kadar eğlenceli oluyor gerçekten. Yani kısa sürede, kısa sürede ekrandaki resmi çizerek arkadaşına anlatmaya çalışması gerekiyor. İnanılmaz eğlenceli oluyor. Bir deneyin, bir oynayın. Göreceksiniz, siz de eğleneceksiniz. Onlar da çok zevk alacaklar. Umarım, umarım bu dört oyun faydalı olmuştur. Eğer bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve beğeni butonuna basmayı da unutmayın. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.